Yoruluyorsunuz ama üzülüyorum.
Yorulacağım artık, ne yapayım? Babanla amcanın başlattığı adet bu. Ben icat etmedim. Nur içinde yatsın ikisi de. Her harmandan sonra nişanların düğünlerini yaparlardı.
Ya değil mi? Ne düğünler yaparlardı ama. Davullu zurnalı. Sanki kendi çocukları evleniyor. Allah rahmet etsin ikisine de.
Amin.
Füsun'la beraberdik bugün. Kocası iş seyahatine çıkmış, o da atlamış bizi görmeye gelmiş.
Rahatı iyi miymiş İstanbul'da?
İyiymiş, iyiymiş, çok iyiymiş. Filiz'le karşılaşmışlar geçen gün. Bizim eski gelin.
Filiz İstanbul'da mıymış?
İstanbul'a yerleşmişler. Kocası bir şirketin distribütörlüğünü almış.
Haklarında hayırlısı olsun, ne diyeyim?
Hamileymiş.
Kim?
Filiz. 6 aylık hamile ama fıldır fıldır geziyor dedi Füsun.
Allah bağışlasın. Aha. Anne oluyor demek. Allah güle güle büyütmek nasip etsin.
Amin.